Herkese selam. En iyi oyunlar listemizdeki bir diğer oyun Horizon Zero Dawn. Ee, bu oyun da gayet güzel bir oyun. Ee, birçok kişi beğendi. Ben de çok beğendim.
Oh,
Atmosferi, hikayesi, grafikleri gayet güzel.
looks tight, but I can get through.
Ee, bu da en iyi oyunlar listemize girecek kalitede bir oyun. Gördüğünüz gibi grafikleri çok başarılı. Ee, oyunun e, hem grafikleri hem işte oyun motoru olsun, işte hareketler, aksiyon gayet güzel. Hikaye de güzele benziyor. Tabii ki bitirmedim henüz. Ama bu da gayet kaliteli bir yapım.
This must be a ruin of the metal world. One of the old places.
Bunu da tavsiye ediyorum oynamayanlar için. Oynayanlar da zaten e, ne kadar iyi bir oyun olduğunu, en iyi oyunlar listesine gireceğini benim gibi düşünüyordur.
Rost said never go in places like this. But I have to find a way out.
Birazcık oynayalım, göstereyim oynayacak, oynamayanlar için. Oynayanlar da tekrar oynayabilir. Evet, güzel, kaliteli bir oyun.
There's something up ahead.
Gördüğünüz gibi grafikleri gerçekten çok başarılı.
What's that?
Gölgelendirmeler, gün ışığının kullanılması.
A dead person. There's something shiny there.
Tabii bunun da e, en önemli etken tabii dört bin doksan ekran kartının olması. Gerçekten bu işi çok ileri seviyeye taşıdılar. Biliyorsunuz ben A M D yetmiş dokuz elli X işlemci ve dört bin doksan ekran kartıyla ultra ayarlarda oynuyorum. Evet, e, listemizdeki oyun Horizon Zero Dawn'du. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.